Bana uyar. Konuş kız. Hayalet değilmiş.
They say, oh my God, I see the way you shine.
Niye kimse beni durdurmuyor? Detay derken?
Take your hand, my dear, and place them both in mine.
Yemeğe tükürmüş psikopatlar. Sorun değil, kurtarılacak. Rafet Pala mı? Konuş kız.
You know you stopped me dead while I was passing by.
Ana puf koymuş ya altına. Parlak paketli üçgen şeyler mi?
And now I beg to see you dance just one more time.
Evet, çok iyi yapar. En küçük ben olduğum için mi bakkala gönderiliyorum? Sakin ol Arda.
Ooh, I see you, see you, see you every time.
Tamam, sakin ol. Arda sakin ol. Ana hakikaten psikoloğum varmış.
And oh my, I, I like your style.
Ben onu geyik sanıyordum. Abi bir limoncu daha ya.
You, you make me, make me, make me wanna cry.
Şey e, bana da bir sağ ol deseniz boğazım kurudu burada.
And now I beg to see you dance just one more time.
Vallahi inşallah telefonumu kurcalamazlar. Bence girmeyelim.
So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.
İçeride bir tuzak olabilir. Geçtiğim bölümleri bir daha geçmek zorunda kalırsam olay çıkarırım.
I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh.
Vallahi takımdaki yedeğimin toz koparan İskender olacağını bilseydim çoktan kolumu kırardım.
And when you're done, I make you do it all again.